İşte beş yıllık evli Necmiye Gelin'in çeyizi. Gölge işi ve iğne oyalı mutfak önlüğü. Siyah kadife üzeri sim sarma nakışlarla süslenmiş çantalar. Arnavut gelinimizin el dikimi abiye kıyafetleri. Hem tığ hem de şişle örülmüş yün patikler. Altın kemer, saç aksesuarları ve taçlar. Serum oyalı, dantelli, iğne oyalı ve kaneviçe nakışlı havlular. Kumaş aplikeli ve boncuk süslemeli yastıklar. İğne oyalı mevlüt örtüleri ve yazmalar. Göz alıcı tel kırma tepsi. El yapımı kabartma süslemeli tepsi. Ve gelinimizin abiye ayakkabıları çeyizdeki yorum bekleyen parçalar.
Hanımlar, sizlere Bursa çeyizini göstermek istedim. Az önce bana cimriye cimriye dediniz. Şimdi bakın buyurun. Bu çeyizde bir servet yatıyor kızlar. Hepsini tek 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 el işidir. Hiç e, satın alınan ürünlerimi koymadım. Bu çeyizim normalde inanın yüzde yetmişidir. Daha buraya çıkartmadığım bir sürü çeyizim var.
Necmiye, e, hepsi dedin el emeği. Peki ben burada ayakkabıları görüyorum, elbiseleri görüyorum. Onlar da mı el işi oluyor?
Ee, canım ben size Arnavut olduğum için yöresel eşyalarımı da getirmek istedim. Bütün elbiselerim el dikimidir. Kupon elbisedir. Boydan boya. Benim ilk e, kınamdan tutun. Ben her düğünlerde, cemiyetlerimde kıyafet diktiriyorum. Hepsi bu şekilde. İsterseniz bakın kızımın bile üç tane şu anda e, dikilmiş kıyafeti var. iki yaşında olmasına rağmen.
En sevdiğim favori elbiseyi görebilir miyim?
Şuna bakar mısınız? En sevdiğim bu en sonki diktirdiğim elbise.
Rengi çok güzel.
Çünkü yeni sezon. Bunların hepsi kendi zamanında yeni sezondu. Fakat şu an en son diktirdiğim elbise bu.
Cimriye dedik ama çeyizin göz dolduruyor maşallah.
Teşekkür ederim kızlar. Lütfen karıştırın. Ben kendim Arnavut'um. Şu şekilde bak burada gölge işi seccade takımımız var. Açıp bakabilirsiniz. Sizlerde var mı bilmiyorum ama gösterelim isterseniz.
Bunlar ne işi canım? Çok güzel yapılmış.
El örmesi.
Şunu merak ediyorum.
Bunu kayınvalidem hacdan getirdi bana.
Şöyle.
Çeyizime koydu. Hatırası olsun diye ben de saklıyorum. Seccadelerimi yorumlayın isterseniz. Bir sürü mevlüt örtüm var. Bakabilirsiniz şöyle.
Ben bir tanesini taktım hemen, çok hoşuma gitti.
Takabilirsin canım.
Bunların hepsi el işi mi?
Evet tabii ki bakabilirsin.
Hangilerini kendin yaptın mesela? Bana kendi yaptıklarından bize gösterebilir misin?
Ben hiçbirini kendim yapamadım. Ben erken yaşta evlendiğim için o yüzden çeyizde pek vakit ayıramadım. Bu işleri sağ olsun annemler hazırladı. Ama gördüğünüz üzere hiçbir şeyden eksik bırakmadılar. Buradaki çeyizlerim daha yüzde yetmişi. Daha buraya getirmediğim bir sürü çeyizim var.
Kayınvaliden yaptı galiba çeyizlerin çoğunu.
Hayır, her ikisi, iki anne. Biz de bu e, İstanbul'da veya diğer illerde nasıl bilmiyorum ama biz de gelin alırken kayınvalide de çeyiz hazırlar. Eli boş olmaz.
Benim şu çantalar çok hoşuma gitti.
Tabii ki.
Bunlara ne olarak geçiyor?
Bizler abiyelerimizin e, abiye giydiğimiz zaman elimiz boş e, tutmuyoruz. E, özel çantalar yaptırıyoruz.
Şunu bir gösterir misin?
Bu el emeği mi oluyor?
Evet, tel kırmayı kumaşa işliyoruz.
Tel kırma.
Ondan sonra beğendiğimiz çanta üzerine çantacıya gidip kaplamasını yaptırıyoruz.
Çok şık, evet.
Evet, çok şık çantaların gerçekten.
Bunu annem yaptırdı. Kendi annem ikisini de.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Sen bile.
Ben şunları merak ediyorum aslında. Nedir? Şuradakiler cıvıl cıvıl, evet.
Mendilleri mi diyorsunuz? Ee, biz tabii ki Arnavut olduğumuz için bu abiye kıyafetlerimizin hepsini hem ayakkabı hem mendil hem çanta tam takım çıkarız.
Ay şu pembe çok dikkatimi çekti.
Hmm.
Bu
Evet, şıkır
Evet, çok
Pembe
nedir?
şıkır.
nedir?
Aman Allah'ım, bu nedir?
Şöyle. Bir bak bakalım.
Ya bu ne? Bunu nasıl, nasıl
Necmiyeciğim mendillerin
Çiçek galiba.
kullanıyoruz bunu?
çok güzel. Ay çok beğendim.
Bunu nasıl kullanıyoruz? Şöyle
Orta parmağımıza
Hemen göstereyim
gösterir
takıyoruz
kızlar.
misin?
galiba.
Onun da hemen şu şekilde tutuşunu sana göstereyim.
Bakar mısınız şunun şatafatına?
Bunu oyun oynarken bu
Ay
Ay
şekilde.
anne.
şıkır şıkır.
Şöyle
Nasıl tutuyorum?
Bununla bu
Böyle mi
şuradan.
şekilde nasıl
tutuyoruz?
Evet.
oynuyoruz?
Biz oynarken bu e, mendillerimiz hep elimizde oluyor.
Bayıldım.
Evet.
Hiç bırakmıyoruz.
Bize biraz gösterebilir misin nasıl oynadığınızı?
Dış ses bir müzik alabilir miyim?
Hemen geliyor Necmiye.
Hadi kızlar havamıza girelim.
Başlayalım. Halay çekmek istediğimizde de şöyle yardımcı olayım. Şu şekilde hepimizin ellerinde mendil oluyor.
Necmiye böyle bir mendil görmedim.
Ne kadar güzel.
Doğru tutuyorum değil mi?
Bayağı da ağırlar. Ay.
Evet, çok doğru tutuyorsun canım.
Böyle.
İnanın bu mendiller de uygun fiyatta değil.
Doğru oynuyoruz değil mi?
Hepsi el emeği olduğu için fiyatları yüksektir.
Bunlar da mı el emeği?
Evet, bunların hepsi el emeği. Hazır
Bayıldım.
Belli, bayağı da ağırlar.
satılmıyor.
Çok güzel
Çok
Evet, çok
yapılmış.
güzelmiş.
güzeller.
Ne kadar fiyatları?
Annelerim yaptırdığı için hiçbirinin fiyatını bilmiyorum.
Evet, bilmiyorsun, evet.
Şöyle ben size bu dikkatinizi çekti mi mutfak
Mutfak
Evet.
önlüğü?
önlüğü, evet.
Evet.
Şurada çeşitleri var. Ezgi'cim e, rica etsem uzanabilir misin?
Bu mu?
O mu?
O değil. O salon takımı açmışken bakabilirsiniz.
Ha, bu farklı bir. Evet, bakalım.
Şu en altta ben gördüm.
Sizde de salon takımı.
Bunlar e, misafir geldiğinde yemek masasına mı yoksa televizyon ünitesi danteli mi bunlar?
Kızlar şöyle vereyim.
Bizde salon takımlarında sürekli üzerlerinde salon takımı olur. Gölge işi, Arnavut işi, dantel, e, tel kırma, gö- gölge işi, ne isterseniz, nasıl isterseniz salonda, vitrinimizde bunlar olur.
Bayıldım.
Çok
Çok güzel.
Mutfak önlüğün el işi galiba.
şık.
Annen mi yaptı, kayınvaliden mi?
Annem böyle detaylara çok önem veriyor el işine. Bizde gelin yemekleri damat yemekleri oluyor Arnavut olduğumuz için. Benim gelin yemeğinde yardıma gelen ablam olsun, amcamın kızı, dayımın kızı olsun. Çok özür dilerim şu şekilde. Biz bunları takıp servislerimizi yapıyoruz.
Bir tanesini takabilir miyim?
Sofralar hazırladığımızda takabilirsin.
Bunu nasıl takıyorsun?
Şu çok şıkmış. İğne oyası mı bu?
Evet.
Dışı iğne oyası.
Bunu takmak istiyorum.
Şuraya e, şey gerekli, iğne gerekli. Bluzumuza iğne yapıp arkadan bağlıyoruz.
Neden askısı yok bu şekilde oluyor?
Evet.
Yani.
Bunu bu şekilde ayarlamışlar dizaynı. Bazılarını kafadan geçirme, bazılarını direkt bele bağlama.
Şu belden sanırım.
Herkes kendi modelini kendisine göre yapmış.
Kızlar nasıl oldu? Önlük yakıştı mı sizce?
Yakıştı. Bu taçlar da mı el emeği?
Çok şık.
Hayır, o taçlar satın almak.
Onu da sergilemişsin ayakkabılarla beraber.
Abiyelerimle birlikte size Arnavut adetini göstermek için bakın onlar da birçok. Bunların da hepsini tek tek uğraşıyoruz. Yani bir elbise diktirip hepsini aynı tacı kullanmıyoruz.
Bence taçlara bu çeyizde sergilemene gerek yoktu diye düşünüyorum Necmiyeciğim. Ayakkabıları da öyle düşünüyorum. Tabii elbiseler tasarım. Yani belki tasarım olduğu için, el emeği olduğu için sergilenebilir ama bunları biraz şey gördüm.
Ama onlar benim kınamda giydiğim kıyafetlerimin ayakkabısı ve dediğim gibi üstüne diktirdiğim kıyafetlerimin ayakkabısı.
Necmiyeciğim, çeyizinde leke var.
Yani el emeği diye dedim.
Canım bu leke değil.
Dantellerin lekelenmiş sanki.
Bakarsan şu şekilde göstereyim. Bu Arnavut işidir. Arkadan ipleri yakılır. Bu arkada e, bunlar lekedir, ipleri yakılır. Şöyle gösterdiğimde bak hiçbir şey yok.
Hmm.
Bunu nerede kullanıyorsunuz?
Lekeli gibi duruyor da bir sormak istedim.
Evet.
Tabii ki haklısın. Ee, dediğim gibi arkadan ipleri yakıldığı için ön kısım bu şekilde e, duruyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Biz bunları gelin mevlütlerinde, bebek mevlütlerinde e, kullanıyoruz.
Burada kaç tane çetik var? Ben çetikten başka hiçbir şey göremiyorum.
Biraz burası şey olmuş ama
Canım hiç karıştırmıyorsunuz ki. Ben size salon takımları, mutfak takımları göstereyim. Bakın runner'lar göstereyim.
Yani siz benimkini görünce şok olacaksınız yani.
Kızlar karıştırmıyorsunuz ki ama bakın.
Sadece çetik var burada.
Bohçaları gördünüz mü? Ondan sonra mutfakta e, kullandığım masa örtüsü var, el işi, danteller var. El havlularını gördünüz mü? Hepsi iğne oyalı. Aynı şekilde runner'ları gördünüz mü? E, bir mevlüt örtülerimiz var, bir de kare olarak var. Pikelerimin daha hiç görmediniz.
Mevlüt örtüsü dediğin bu örtüler mi oluyor?
gerçekten çok el emeği var.
Evet, bunlar hep sanırım iğne oyası.
Hayır, mevlüt örtüsü değil. Bunlar eşimin, e, hemen geleceğim. Eşimin babaannesinin e, hesap işi dediğimiz örtüleri hatıra olarak saklıyorum. Bunları e, kullanmıyorum. Çok fazla olduğu için genelde mevlüt örtülerimi kullanıyorum. Bunlar hediyelik e, bizlerde dağıtılıyor bu şekilde.
Çeyizinde bize bir hediyen var mı acaba?
Bunlar kadife kumaş üzerine sim sarma ayakkabı keselerimizdir. Tabii size abartılı gelebilir ama ben size kendimden küçük hatıra kalmasını istediğim için e, kese hediye etmek istedim.
Çok incesin.
Bu Çok
Çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bunları şu şekilde kullanıyoruz. Bizler de gelin yemekleri ya da birbirimize günlere gittiğimizde evde şık gidiyoruz. Ayakkabılarımızı yanımıza götürdüğümüzde karton ve normal poşetlere koymaktansa ayakkabılarımızı bu kese içerisine koyup size bunun kullanışını göstermek için şöyle bir ayakkabı rica edeyim. Alabilir miyim? Ayakkabılarımızı kesenin içine yerleştirip bu şekilde bağcığını kapatıyoruz. Daha özenli ve güzel oluyor. Kendimize özen gösteriyoruz çünkü biz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Çeyizine bayıldık.
İnce düşün.
Çeyiz yorumlarınız bitti mi hanımlar?
Evet,
Evet.
Bitti.
bitti.
Teşekkürler.
Öyleyse gelinimizin bir de sunum masasını görelim. Karnınız acıktı mı?
Evet,
Vallahi kurt gibi
Evet,
acıktık.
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 Merak ediyoruz açıkçası.
Merak ediyorum.
<laughs> Menüde neler var acaba?
Arnavut gelin.
Arnavut gelinin bize o ikramlıklarını çok merak ediyoruz.
Kızlar mutfağımda konuşturduğum gibi, misafir odamda konuşturduğum gibi, çeyizimde konuşturduğum gibi mutfak masamda da iddialıyım.
Hadi gidelim o zaman.
Buyurun.
Hadi gidelim.
Gidelim.